Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizinle birlikte Age of Civilizations 2'yi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı uzun zaman oldu çekmeyeli bu seriyi. Bir şey yapalım dedik, çekelim ve oynayalım oyunumuzu dedik. Bu videoda hem şey yapacağım, öğretici olacak bu video hem de şey olacak ama ayrıca bir seri olacak. Tayland'da başladım. İkinci Dünya Savaşı mod. Şey açmışım ya, bir dakika. Onu düzeltip geleyim. Savaş sesini açmışım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani savaş sesini kapattım şimdi. Bütün herkes görünüyor. İkinci Dünya Savaşı modunu oynayacağız. Tayland'da oynayıp başladık. Tayland'da başlamak gerçekten zor çünkü bütün şey grubunun, müttefik grubunun her tarafımız sarılı şu an onların karşısında. O yüzden biraz işimiz zor ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu an bir de bu arada İspanya'yı da İtalya ve Nazi tarafına yönlendirdim İttifak olarak, çünkü bayağı güçsüz oluyorlardı. Fransa'nın aldığı Afrika toprakları ve Birleşik Krallığın falan da olduğu için İtalya ve Nazi çok kolay bir şekilde yeniliyor. Belki bu sefer yenilmez diye düşünüyorum. Şimdi şunu şuraya alalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu vergi geliri ona 5 basacağım. 5. Üretim gelirine 5. Yönetime de 5 basıyorum. Yönetim bu para çok fazla alıyoruz. Yönetime fazla basarsanız. Hazinemiz artıyor daha doğrusu. Ordu bakımına bir 10 vereceğim. Yapacağım savaşlar karşısında ordumun bayağı olmasını olunca, ordu bakımı olunca gelirimiz düşüyor. Hatta eksiye bile giriyoruz. Ekonomi büyümesi bizim için en önemli şey olduğu için şu an 10'a 10'a da 10 defa basıyoruz. Nüfus artışı o da önemli. Ona 9 bastık. Şu anlık böyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar vergileri full düşürünce, bir dakika, şimdi vergileri full düşürünce her tur bir mutluluk artıyor yani en az. Ama şu vergileri tam sınır yapınca 5000 kazanırken vergileri full düşününce 4600 kazanıyoruz. Çok bir şey kaybetmiyoruz. Mutluluk daha önemli bence. Yani o yüzden vergileri full düşürmenizi tavsiye ederim. Malları da full düşürdük. Yatırımları da şimdilik biraz kısıyoruz ki biraz paramız olsun. Şimdi 2-3 tur atlayalım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle ne yapacağız? Böyle bir yerde başladık. Öncelikle arkadaşlar sanayimize aşırı derecede önem vereceğiz. Şu an 39.000 sanayimiz var. Bunu en az bir 50.000'e çıkarmamız gerekiyor. 50 tura gelinceye kadar. Şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu alt sekmede sol alt köşede haritanın yan tarafında sanayi işaretine tıklayınca böyle bir şey oldu, gördüğünüz gibi böyle ülkenin sanayi durumu. Arkadaşlar bu kırmızı yerlere atölye dikeceğim ki daha iyi sanayi artsın. Mesela atölyemizi diktik. Şu an fazla yerlere atölyemizi dikelim. Atölyelerimizi inşa edelim. Tamamdır. Şöyle. Şu an biraz paramız az ama artacaktır. Tamamdır. Şimdilik şuna da basalım hadi. Şuna bir tane atölye katarsak şimdi hafiften yavaştan şu ilişkilere de biraz önem verelim. Şimdi biraz arttırmamız lazım. Şuna da verelim ilişki. Şimdi şu tur 25 oluncaya kadar paramızı biraz biriktirelim. Ne kadar oldu? Atölyemiz güzel. Bayağı olmuş. 3-6 tane atölye var. Sonra biraz paramız artsın dediğim gibi. Ha, neyse tur 20'de. Şimdi arkadaşlar yatırımı full. Yani eksiye girmeyecek şekilde geliriniz tamam. Tam %90'la eksiye gördüğünüz gibi girmiyor. Dedim ki işarete tekrar tıklıyoruz ve geldiğimiz yere şöyle gördüğünüz gibi yatırım yapıyoruz. Gördüğünüz gibi para kaybediyoruz. Tur şöyle basalım ya. Gördüğünüz gibi bastık. Şu an bak gördüğünüz gibi ekonomi 39 40 oldu. Ekonomimiz artmaya başladı. Sanayi 42 44 oldu. Ben buna biraz daha hızlı başlıyorum. Şöyle 45 oldu, 46 oldu, 47. Hadi bunu bir 50 yap. Tüh. 50 olmadı ama tamam, bayağı bir yaptık. Yatırımımızı artık kısabiliriz. Yeni Zelanda ile de ilişkimizi güçlendirelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir bastık. Ekonomimizi yükselttik. Liderlik sıralarında da bayağı yüksek, sıra olarak da bayağı yükseldik. Gördüğünüz gibi 22 sıra Yugoslavya'nın arkasındayız. Hemen bakalım bir şimdilik bir savaş yok şimdi gördüğümüz kadarıyla Sovyetler de bir şey yok. Fransa'da da yok. Güzel. Bundan Hollanda savaşa girdi. Girmiş.
Şimdilik yaptık dediğim gibi askeri erişim alıp Tibet'e mi saldırsak diye düşünüyorum ama Tibet'in oralarda gördüğünüz gibi hiç nüfus yok yani asker eğitmemiz imkansız bir durum. O yüzden verimli topraklara gitmemiz gerekiyor. Nereye gidebiliriz? Ada burada çok sakat bir yere geldik ama yapacak bir şey yok. Bak şu mesela şura güzelmiş. Bunu indirebiliriz ama şu anlık aramız güzel. Aramız düşene kadar ellemeyek bunu. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir nüfusu yüksek. Ardından Yunan'ın da Yunan onların da şeyi hiç yok. Nüfus. Neyse biz devam edelim hafiften. Paramız artsın. Dost medeniyet olduk. Dediğim gibi ilk başta ekonomiye veriyoruz. Gördüğünüz gibi gelirimiz de 6919, yani 7000 olmak üzere. 4000 başladık, 7000 oldu. Daha 42 turda. Çin'le de aramızı güçlendirelim. Tekrar bir yatırıma hızlı bir şekilde verelim. Sonra güzel 49, 50 oldu. 52, 53, 55 oldu, güzel. Şu an bayağı yükselttik. Güzel, 60. 60'ları bulduk. 62 bulduk hatta, da 63, evet. Ve gelirimiz 8234 TL, TL değil daha doğrusu. Oyunda TL birimi yok. Oldu direkt. Para birimi yok daha doğrusu. Şimdi gene aramızı geliştirmek istiyor da. Biz böyle gidişle ne yapacağız? Olmazsa Tayvan'a gir. Yok, Tayvan'da yok ki. Japonya var direkt. Bir ada ülkesine mi saldırsak diyeceğim de Filipinler'de girmemiz çok zor olur. Çünkü ada ülkesi olduğu için sağlam bir salma bizi bekliyor. Olabilir, o yüzden oraya da hiç girmeye hevesim yok ama şöyle bir bakarsak ya şu aslında British Malaya'ya girmek istiyorum da İngiltere çok şey ya. Çok zor diyelim. İngiltere'ye savaş açarsak yani Birleşik Krallık oluyor. Onlara savaş açarsak işimiz yaş. Ve şu an Nazi Almanya'sıyla hiçbirinin arası iyi değil. Yani her an savaş çıkabilir.
Türkiye kendini geliştiriyor. Gördüğünüz gibi yatırımlara o da biraz hafiften vermiş. Aslında bunu ortam şeyde oynuyorum, zorlukta oynuyorum. Efsanevi zorlukta oynasam bütün ülkelere böyle yatırıma falan değer veriyor diye biliyorum. Bir kere oynamıştım MC'de. O Nazi Almanya'sıyla da arasını güçlendirmiş. Şimdi ne yapacağız biz? 9 dakika olmuş. En iyisi biz devam edelim tur atlama. Şimdi nereye saldıracağımızı karar verelim ve derken Filipinlerle de dostumuzu ilerletmeyek ya Filipinlerle. Çünkü hoppala biz bunlarla savaşa girmememiz gerekiyor. Girersek işimiz yaş, o yüzden ne yapacağız? Bunlarla bizim savaşa girmememiz gerekiyor. Bunlar şeyler çağırırsa Fransa'yı falan bizim işimiz çok kötü olacak. Bu arada mutluluğumuz kaç oldu? Gördüğünüz gibi 94'e yükseldi, %94. Mutluluk galiba şey çıkmamasına, isyan çıkmamasına yarıyor diye biliyorum. Sonra arkadaşlar diyorsunuz ki ben nüfusu arttırmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Buradan gördüğünüz gibi yani genel sol alt köşeden şu, nasıl göstersem orada bak şurada mutluluğun yan tarafındaki tuşa basarsanız bir böyle ekran çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunlar da çiftlik yönetiyorsunuz. Çiftlik yönettiğiniz zaman da ortalama büyüme yani şu an %93. O onu arttırıyoruz mesela, arttıralım biraz, çiftliğe basalım. Gördüğünüz gibi kırmızılaştı biraz daha etraf. Yani daha hızlı bir şekilde şey büyüyecek. Ne nasıl desem, nüfus büyüyecek. O yüzden bilmiyorum, önemli. Bence önemli bir şey. Çünkü askere basmak da gerçekten askere gitmek de çok önemli. Şimdi ben hafiften gene paramızı yoğunla verelim. Şimdi Nepal, bir dakika, Nepal'e mi girsek diyeceğim de Nepal de çok sıkıntılı bir yerde ya. Neyse Nepal'le de aramızı güçlen geliştirelim. Şu an tek sıkıntı British Malaya bana göre. Hoppala 3. Dünya Savaşı, 2. Dünya Savaşı patlak verdi. 3. Dünya Savaşı diyorum ya. Şimdi bunlar böyle yapmışken bir dakika, şunlar da savaşa girecek mi? Evet, bunlar da girdi. Bu şimdi bana saldırdığı zaman acaba onlar da bende saldırır mı? Neyse.
Filipinler. Oğlum çok zor ya Filipinlere girmemiz. Gördüğünüz gibi imkansız diyebilirim. Neyse biraz paramızı arttıralım biz. Ben biraz parayı hızlı bir şekilde arttıralım hemen. Hadi bakalım. Tur atlıyorum hemen. Şu an ama var ya büyük bir savaş çıktı. Acayip büyük bir savaş. Sovyetler de Nazi tarafından savaşa katılırsa çok fena bir yenilgiye uğrar diye düşünüyorum. Derken of, Fransa Avrupa toprağını kaybetti diyebilirim. İtalya'da Afrika tarafından Franco İspanya'sıyla ittiriyor. Şu an büyük bir çekişmeli bir savaş oluyor arkadaşlar. Şöyle bir gösterecek olursak burada başka bir şey yok. Türkiye ne yapıyor? Türkiye kendi haline takılıyor diyelim. İşte müttefikler için tek sıkıntı bu Sovyetlerin de karşı taraftan, yani Nazi tarafından savaşa katılması. Eğer katılırsa müttefiklerin işi gerçekten zor. Ne oldu? Yeni Zelanda güçlendir. Ne yapalım? Girelim mi ya bu şeye? Bayağı da paramız arttı. Şöyle bir hafiften ordumuzu güçlen şey yapalım. Eğitelim. Ve Filipinlere savaşı başlatalım ya. Of. Şimdiden para eksiğe girmek üzereydi az daha gördüğünüz gibi. O yüzden şey çok önemli. Neydi ya onun adı işte. Aklıma gelmedi, dur bir dakika. O ordu bakımı. Ordu bakımı çok önemli. Şimdi buradan direkt buraya gelelim. Direkt gireceğim savaşa da. Çok sıkıntılı bir savaş şu an. Yapacağım savaş. Şu an 21.000 orduyla Filipinlere haydi bismillah diyelim ve girelim. Evet, başkent. <laughs> Ufak bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oldu en son? Girdik buraya aynen. Şimdi biraz daha asker basacağım. Şöyle yerlerden basayım ki. Ama şu an bayağı sıkıntıdayım ya. Para durumu olarak şu an oraya zor alırlar diye düşünüyorum. Oo, tamam. Almadılar. Şu hafif hemen yetiştirmeye çalışacağım orduyu.
Her yerden saldırırlarsa belki bir of dedim ve o. Hadi dayanırsın. Şu an Filipinler bayağı bir düştü. En yüksek yerlerini aldım. Bura nere oluyor? Manila mı? Manila 5000 ekonomisi var. Yani şey o. Yok yetişemedik. 18.000 derken çöktü oraya. Gene aldık, güzel. Şimdi arkadaşlar biraz para biriktirme babından şurada 1000 1000 adam yollayacağım. 12. O buraya da yollayabiliriz, güzel. Şimdi biraz para biriktireyim derken bu çöktü mü acaba ya? Galiba çökmedi de. Bir dahaki saldırıya büyük bir ihtimal çökecek. Çünkü çok da sert saldırmadım aslında. Çok ordu çok çok da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Derken şöyle bayağı bir yardırdık. İşte en sıkıntı yere geldik. Filipinler var. En sıkıntı yeri bu toprakları alma. Şu ikisini alsam acaba kurtarır mıyım? Kurtardım galiba. Buradan da gideyim şu adayı ele geçireyim. Filipinler bitti ya. Bu kolay mıydı bu kadar? Aa, şaka gibi bitti la. Vallahi hızlı bir şekilde alalım dedik. Tamamdır. Hoppa, bir hastalık çıktı. Filipinler çöktü ya. O kadar basitmiş demek. Filipinlerle barış imzalayalım ve arkadaşlar şu adayı alak ya. Adayı da bizden olsun adada. Sonra ardından şu başkentlerini alalım. Derken şu üst taraftan alalım. Alt kısmı ellemeyeceğim. Orayı biraz sonra yağmalarız. Yani yağmalarız derken işgal ederiz. Şöyle bir şöyle yaparsak. Şu ateşkeste 30 tur yaparsak tamamdır. Savaşımız bitti. Barış imzalayacağız. Ve barışımızı imzaladık. Filipinleri kolay bir şekilde hiç de beklemiyordum ben. Bayağı dayanırlar sanıyordum. Bu da bu arada arkadaşlar yaptığım şey asimle. Yani bunu yapmazsanız eğer her türlü isyanlar çıkacak ve her tur bunlarla uğraşacaksınız. O yüzden önemli bir şey bu asimle yapmak. Şu paramız da o güzel, çok güzel oldu.
Güzel. Güzel arkadaşlar. Bir Filipinler'de bayağısını aldığımıza göre burada bu bölümün sonuna gelelim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videonun devamı için like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.